Tavşan Pofi. Bir zamanlar yeşil bir ormanda Pofi adında minicik bir tavşan yaşarmış. Pofi'nin en sevdiği şey havuç toplamakmış. Her sabah erkenden kalkarmış ve havuç toplamaya gidermiş. Kocaman yeşil sepetini doldurur ve kimseye yardım etmeden koşarak evine gidermiş. Bir gün ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgardan ağaçlar sallanıyor, yağmur ise çok şiddetli yağıyormuş. Pofi çok korkmuş. Koşarak evine gitmiş. Bir de ne görsün? Sepetin içi yağmurdan su dolmuş ve havuçların yarısı da rüzgardan yere düşmüş. Ah, hayır demiş. Havuçlarımın yarısı kaybolmuş. Geri kalan yarısı da ıslanmış. Tam o sırada kapı çalmış. Gelen Sincap Nino'ymuş. Nino içeri girmiş. Merhaba Pofi, dışarıda fırtına var ve benim fındıklarım uçtu. Biraz bana havuç verir misin demiş. Pofi önce biraz duraksamış. Eskiden olsa hemen hayır dermiş. Ama bu sefer farklı hissetmiş, çok üzülmüş. Tamam Nino, beraber paylaşalım. Ben sana havuç vereyim, sen de bana fındık ver demiş. Nino'nun yüzü sevinçle parlamış. Birlikte havuç ve fındıkları bir tabakta karıştırmışlar. Kocaman bir tabak fındık ve havuç salatası yapmışlar. Dışarıda fırtına koparken onlar sıcacık evde keyfi yapmışlar. Ertesi gün fırtına bitmiş. Pofi artık havuçları toplarken sadece kendini değil arkadaşlarını da düşünür olmuş. O günden sonra herkes Pofi'yi çok yardımsever bir tavşan olduğunu düşünmüş. Ve Pofi her sabah güneşe bakıp şöyle demiş. Paylaşmak havuçtan daha tatlı.